Herkese merhaba, ben Şina, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz ya da daha önce gelip abone olmadıysanız hemen şimdi abone ol butonu tıklayıp abone olup destek olabilirsiniz. Bugün sizlere saçlarımı nasıl bu şekilde kıvırcık yaptığımı göstereceğim. Birlikte saçlarımı kıvırcık yapacağız arkadaşlar. Umarım videoyu keyifle izlersiniz ve iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Shibowavy'ın makinesi bu şekilde. Şöyle saçlarınızı sıkıştırıyorsunuz. Zaten birazdan başlayacağız ve o zaman göreceksiniz. Ben saçlarımı yıkadım. Saçlarım şu an bir doğal halinde. Yanlış hatırlamıyorsam hepsi buradan almıştım. Ben bakacağım ve açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Fişe takılı şu anda. Şöyle isterseniz şu kısımdan kilitleyebiliyorsunuz. Kilitlendi şu an, artık açılmaz. Şu açma kısmı, bu da artısı eksisi. Şöyle basılı tutuyorum ve açılıyor. Şu an 180'de açıldı. Tabii ki 180 benim için yeterli olmayacağı için en yükseğe, yani 230'a getiriyorum ve şu an o ayarlanıyor. Kenara bırakıyorum. Evet, cihazım şu an yeterli ısıda. Şu şekilde geniş geniş alıyorum ve tüm saçımı alıyorum. En tepeden başlıyorum çünkü orantısız olmasını istemiyorum. Örük örük durmasını istemiyorum. Bu birazcık böyle örük gibi oluyor. Ama gerçekten çok güzel. Yani ben aşırı derecede beğeniyorum yani. Hani saçlarımın böyle kıvırcık falan olmasını istediğim zamanlarda bunu deniyorum ve gerçekten çok güzel oluyor bence, bana soracak olursanız. Ve aşırı derecede hızlı oluyor. Hani bununla böyle vatka tarzında bir şeyler de yapabilirsiniz. Yani aslında hiç denemedim açıkçası. Ama onu birazcık daha hani tepelere sadece işte topuzunuzu yaptıktan sonra ayırdığınız bir kısım saçınızı falan yapabilirsiniz. Ve tel tokayla birazcık beklettikten sonra daha da vatka vatka durmasını ve spreyle sabitledikten sonra vatka vatka durmasını sağlayabilirsiniz. Bu arada ben bu makineyi yaklaşık 5 sene önce falan aldım. Yani üniversitedeydim o zaman. Daha doğrusu üniversiteye gidecektim. Ve o dönemlerde satın almıştım. Ve çok uygun almıştım. Yani o dönemlerde bu tarz makineler çok da popüler değildi. Yani şu aralar popüler oldu. Ama ben yine de değişikliği seven bir insan olduğum için satın almak istemiştim. Ve satın almıştım. Ve gerçekten ama gerçekten çok da memnunum yani. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama yani normal diğer saç şekillendiricilerle çok farkının olduğunu düşünmüyorum. Şunu aslında ikiye ayırabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Ben satın alırken başka markalar da vardı arkadaşlar. Siz dilerseniz başka markalardan falan da satın alabilirsiniz. Hani yorumlarını okuyabilirsiniz. Ben o dönem hani bu cihazdan iki çeşit vardı. Birisi çok pahalıydı. Hani öğrenciyim sonuçta. Bütçeme uygun değildi. Ve ben de bunu satın almıştım. Memnunum. Sadece birazcık kokusu var. Onun da işte güzel kokularla, güzel spreylerle atlatıyorum ve çok da önemli değil yani. En uçlara kadar yapıyorum arkadaşlar. Saçımı ikiye ayırıp, sizin ince bir saçınız varsa tek seferde de yapabilirsiniz. Ama çok güzel olmasını istiyorsanız, kıvır kıvır olmasını istiyorsanız bence ikiye ayırarak yapın. Çok daha iyi olur ve böyle çok da kabarır yani. <laughs> Evet, şimdi bu kısımda tamam ama şu üst kısımda gördüğünüz gibi bir düzlük kalmış. O yüzden sadece çok az bir şekilde şuradan saçımı alıyorum ve şunun yardımıyla ayırıyorum. Ve şöyle kaldırıp en dipten başlayarak birazcık bir burada kafa deriniz <laughs> hafiften yanıyor ama en azından oraya da bir volüm katmış oluyorsunuz. Yani eşit bir şekilde gelmiş oluyor. Yani düz gelip bir anda kabarmıyor. Bu şekilde bir eşitlik yakalıyoruz. Tekrar yapıyorum. Çünkü birazcık kendimi <laughs> yakmış olabilirim. Şöyle sıkıyorsunuz iyice. Evet. Şu an tamam. Şu an bütün saçım görüldüğü gibi dalgalı. Çok güzel görünüyor. Ben çok beğeniyorum. Bilmiyorum yani herkes beğenecek diye bir şey yok tabii ki ama ben çok beğeniyorum. <laughs> Evet, bütün tarafları yaptım. Sadece şu kısım kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel. <laughs> Bilmiyorum. Aslında bir tarafı böyle kalsam nasıl olur? İnsanlar herhalde sokakta beni görünce bu kız manyak mı? Saçının bir tarafını yapmış, bir tarafını yapmamış, herhalde elektrikten falan <laughs> kesilmiş derler. Ama şöyle de düşünebilirsiniz. Eğer örük falan yapabiliyorsanız şöyle şu kısmını, yani bir kısmını örük yapıp diğer kısmını bu şekilde dalgalı yapabilirsiniz. Bence çok tarz olacaktır. Gerçekten çok hızlı bir şekilde oluyor. Yani yaklaşık 15-20 dakika içerisinde bütün saçınızı bitirmiş oluyorsunuz.
Evet, şu kısım görmüş olduğunuz gibi direkt düzden şeye geçiyor. Bu da çirkin bir görüntüye sebep oluyor. Daha önce de gösterdiğim gibi. Son olarak şu kısma da bir volüm atıyorum. Çok hafif bir şekilde ve bırakıyorum. Bu şekilde yine eşitlenmiş oluyor. Tabii ki birazcık saçlarınız kabarıyor. Evet, bir toka taktım bu şekilde. İsterseniz yarım topuz da yapabilirsiniz. Dilerseniz bir tarafa yoğunlukta da atabilirsiniz. Yani şu şekilde. Tabii ki size kalmış bir şey. Benim saçlarım çok çok aşırı kabarıyor bu modeli yaptığım zaman. O yüzden ben genellikle toka takıyorum. Çünkü daha çok beğeniyorum öyle. Ya da toka takmak istemediğim zamanlarda tepelere çok volüm vermiyorum. Yani birazcık daha tepelerden sönük olmasını sağlıyorum. Sadece şu kısımlarının dalgalı olmasını sağlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, ben bilmiyorum, aşırı derecede beğeniyorum. Çok farklı oluyor. Hani böyle siyahilerin saçları falan böyle olur ya, çok hoşuma gider benim eskiden beri. O yüzden ben bu tarz çok aşırı derecede beğeniyorum. Öyle örüktü mörüktü uğraşmaktansa bu şekilde bir ısı işlemiyle hemen 10-15 dakikada bu saç modelini elde etmek mümkün ve çok kolay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.